Arkadaşlar nasıl bizim Jurassic Park?
Merhaba arkadaşlar, <laughs> Jurassic Park'ına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İşte ben burada uçak binip ineceğim yere bunlara avlıyorlar. Ormana 20 kilometre, <laughs> 30 kilometre.
Burada çok güvendesiniz ama kardeşlerimiz orada avlıyorlar arkadaşlar.
Ya ne?
Anneleri diğer tarafta.
Anneler biraz korktu da atladı geçti.
Evet, kaçırdık onu.
Onlar atlayıp geçemediler ama onlar umurunda değil galiba. Onlar yemeğini yiyorlar.
Onların ona alıştılar burada. Bunlar bizim her gün gelen geyiklerimiz. Yani bu geyikler her gün bu bahçedeler arkadaşlar. Anne ve iki çocuğu her gün buradalar. Dün de buralarda, ondan önceki gün de her gün geliyorlar.
Kışanın yemek şeyleri de duruyor orada. Su falan, meyve falan verdiydik.
Yiyorlar zaten onları da bırakıyorum. Bazen su falan bırakıyorum. Öyle onları da yiyorlar yani. Şimdi bugün daha önceden de söylediğimiz gibi demiştik ya, Nuru'nun yani bahsetmemiz gereken bir şeyler var gitmeden önce. Çünkü gittiğinizde orada anlamayacaksınız. Ben bile evlendikten birkaç yıl sonra, hatta belki daha da fazla sonra anlayabildim bu durumu. Nuru'nun karışık soy ağacından <laughs> bahsediyoruz arkadaşlar.
Yani şöyle çok karışık değil ama karışık. Çünkü bir kısımlarda ben de net bilmiyorum. Ama nasıl anlatınca anlayacaksın zaten. Bilmemem de zaten mümkün değil.
Ben bazı noktaları düzelteceğim çünkü Nuru şimdi dil yetersizliğinden bazen söyledikleri şey sizin söylediği şeyleri siz anlamayacaksınız ama ben 7 yıldır evli olduğumuz için artık lep demeden leblebiyi anlıyorum.
Ha, süper.
<laughs> Bir şeyleri söylemesi de gerek yok benim için.
Evet.
Sizin anlamayacağınız noktalar olursa ben Nuru'nun sözünü alıp devam edeceğim. Çünkü ben artık biliyorum bu mevzuları yani. O yüzden kocam anlatsın.
Evet, tabii yok. Bir de yok aşkım sen biliyorsun yani sen en azından onlardan daha iyi biliyorsun. Ama sadece Fatma'nın da Fatma şunu biliyor, Nuru'nun iki tane babası olduğunu.
Ben de çok anlamadım.
Ya da ne bileyim Nuru'nun bir uzak akrabalardan ikinci aile olarak kaldığını ya da yetiştiğini biliyor ama kafamı şaşırdım ya.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum falan. <laughs> Nereden?
Geyiklere bakayım ya. Aha geldiler burada.
Neredeler? Aa, yanımıza gelmişler.
Valla geyikler gelsin anlasın arkadaşlar. Ben anlatamıyorum. Ne anlatacağımı bilemedim.
İstersen ben anlatayım kocam. <laughs>
Yok ama sen de anlatırsan eksikler olacak. Ben de anlatsam da yine eksikler olacak ama yine olsun.
Sen anlat, ben düzeltirim seni eğer tam anlatırım.
Temel olarak arkadaşlar ben çok büyük bir aileden geliyorum. Babam çok çok yaşlı, yani çok eski bir insan. Şöyle anlayın. Babamın ikinci oğlu, ki babamın toplam çocuk sayısı bilmiyorum.
Bunu söyleyince çok şaşırıyorlar.
Gerçekten rahmetli, insanlar şaşırıyorlar bu nasıl da bilmesini bilmiyorum.
Çünkü babası çok yaşlı arkadaşlar ve Nuri diyor ki ben doğduğumda benim abilerimden birçoğu yurt dışına çıkmıştı ve hiç tanımadım bile onları.
Yurt dışına değil, şehir dışına yani.
Şehir dışına, yurt dışına
Köy dışına herkes zaten herkes o köyde biraz anlayacaksın. Köyde büyüyen herkes gidiyor zaten. Ben doğduğumda babamın ikinci oğlunun çocukları vardı. <laughs> Mesela abim diyen adamının oğlu, ilk oğlunun çocuklar var.
yani.
Onun çocuklarla ben oynuyordu.
Yani babam torununun torununun torununu gördü yani.
Gördü.
Hmm.
Vallahi bu video gerçekten anladığın kadar anlayın. Zaten oraya gittiğimde yine de arada anlatacağım. Mesela bu evde geldim şu an, bu evde geldim. Bunu anlatacağım size. O yüzden merak etmeyin. Ama şunu anlayın. Bizim köy çok küçük ki onun için bile drone götüreceğim. Drone'u uçuracağım, çekeceğim. Çünkü gerçekten ben de belki 20 ev, 30 ev, 50 ev, belki 100 ev bile koy. Dolayısıyla böyle drone'u uçurup onu böyle göstermek, gerçekten onu çekmek istiyorum. İnşallah Allah nasip etsin. Bunu güzelce izleyeceksiniz. Köy çok küçük. Herhalde köyü herkes tanıyor. Şu an hatırlıyorum liselerdeydim giderken köyde en yaşlı adam benim babamıydı yani. Köyde en yaşlı yani böyle en saygılı babamdır yani. Köyde yani bir çocuklar mesela ben dedim ya ben doğduğumda abilerim başka yerlere gitti, başka şehirler gittiler. Çoğu. Babam da iki eşi var arkadaşlar. Annem küçük eşi. Yani en büyük eşi, onun çocuklar çoğu başka yerlere gitmişlerdi. Ben doğduğumdan büyük ablam İsmail'e daha köydeydi. İsmail'e büyük ablam evlenmiş gitmiştir zaten. O yüzden mesela ben büyük ablam sonradan biz <laughs> ablam var. <laughs> Çok komik. Komik diye yani. Şu an ben bile yani sizin için burada çok komik olur.
Bence bu şöyle şundan da kaynaklanıyor. Sen evden küçük yaşta çıkıp eve de gelmemişsin ya bir daha.
İşte oraya doğru, evet, tabii oraya doğru geliyorum.
Biraz ondan da kaynaklanıyor arkadaşlar.
Çünkü şu an
Çünkü ben o zaman anlamıştım. Sen Nur bana ilk dedi ki kaç kardeşim olduğunu bilmiyorum falan deyince ben anlayamamıştım.
evet. İşte
Çünkü zaten Nur köyden ayrılmış ve köye geri dönmemiş. O yüzden normal biyolojik ailesiyle değil, doğup büyüdüğü ailesiyle bağları daha güçlü.
şimdi oraya geliyorum. Şimdi sen silaha atılıyorsun şu an.
Evet.
Çünkü onlar neden köyden ayrıldım, yine herkes köyden ayrılıyor, ona geliyorum.
Hı hı.
Yani oraya gelince anlayacaksınız ki o yüzden bu yüzden bilmiyorsun.
Tamam aşkım devam et.
Şimdi anlattıklarımı dedim ya hani benim büyük ablam vardı da evlenmiş gitmiş ben bile bilmiyorum. Ben büyürken bunu bile bilmiyorum. Sonradan ablam olduğunu öğrendim. İsmail'a bizim büyük sanıyordum. İsmail'a annemin ikincisi.
Hı.
Mutaka üçüncüsü, Rukaya dördüncüsü, ben beşincisi, Afisa altıncısı.
Ben İsmail'den aşağı doğru biliyorum. Çünkü ben küçükken köyde de İsmail'e vardı. Hatırlıyorum.
Bu 6 çocuk sadece kendi annesinden doğan.
Annemden.
Yani babasının iki eşi var ya, diğer annesinden yani ilk eşinden doğan çocuklar zaten çok önceden doğmuşlar ve gitmişler.
Çok çok. Çok çok. Hatta dedim ya onun oğlu mesela Alhaji. O da hacca gitti. O yüzden o da Alhaji diyoruz. Babamın ikisi, babamın birincisi Allah rahmet oldu. Allah rahmet eylesin. Gördüm. Gördüm yani. Gördüm, hatta eşi de var. Hatta iki tane çocuk var. Bir erkek bir oğlu. Favaz. Geçen de 2015'e gittiğimde görüştüm. Yani babamın ilk oğlu. O rahmetli oldu sonradan.
Babanın ilk oğlu rahmetli mi oldu?
<laughs>
Ben de sizin öğreniyorum bazı şeyleri de.
Rahmetli. Adam büyük diyoruz da ama adamının da abisi vardır yani.
Bir de babasının ilk oğlu da çok büyük. Yani yaşı falan da büyük. Kaç yaşındaydı aşkım babanın ilk oğlu?
Vallahi çok fazla. Yaş arkadaşlar köylerde doğum belgesi falan yok.
60'lı yaşlarda yani. İlk oğlu deyince böyle küçük.
Ne artmış ya? Çok fazla yani.
Yani
Adem de şu an yaşı kesin gidince Adem tanımayacağım yani. Ben gelmeden önce zaten senin baban yaşı gibiydi yani. <laughs> Gelmeden önce.
Aynen.
Şu an büyük ihtimal yaş daha yaşlanmıştır.
Yani işte 60'lı 70'li yaşlar yani abi dediğiyle dedesi yaşlarına diye düşün. Babası da gerçekten çok yaşlı. Allah gene uzun ömürler versin.
Şimdi babam da çocuklar doğuruyor, çiftçiliğe gidiyor, sonra başka şehirlere gidiyor. Şimdi geçen de biri soruyor, Müslüman nasıl girdi Gana'ya falan ve anlatıyordum. Çünkü bunu da bize anlattıkları gibi anlatıyorum. Gana'nın kuzey tarafta Müslümanlar çoğu. Kuzey taraftan da biraz Orta Afrika doğru, bu Arap ülkelere doğru bağlıyor. Kuzeyde zaten bizim haritaya buradan bakın, burada bir şey yapıyor. Buradan baktığınız zaman kuzey taraftan çıkınca Orta Afrika, Kuzey Afrika'ya doğru çıkıyorsun. Orası da Osmanlı oraya kadar gelmişti. Tüccarlar, Müslüman ticaretçiler değil mi? Ya da tüccarlar mı ne diyorlar?
Evet, tüccar.
İşte tüccarlar o taraftan dini bizim ülkeye ya da Gana'ya o taraftan girdiğini söyleniyor. Yani şunu söyleyebilirim size. Dedem belki Müslüman değildi. Çünkü o zamanlarda hala Müslüman girmemiş de olabilir. Bunu söyleyebilirim size. O kısımlarda da köleler döneminde de büyük köle pazar vardır oralara. Hatta tüccarlar oraya geliyorlardı.
Yani tüccarlarla birlikte mi gelmiş Müslümanlık?
Zaten onlar getirdi. Onu demeye getiriyorum.
Nuri İslam'ın doğuşundan başladı mevzuya. Aşkım çok iyi. <laughs> Ben şimdi aileni anlat dedik. <laughs> Nuri İslam'ın doğuşundan başladı. Şimdi Bilal Habeşi'den girecek mevzuya. <laughs> Etiyopya tarihinden başlasaydım.
<laughs> Arkadaşlar şu an bunu izleyen biri diyecek ki beynim yandı.
<laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Şunu söylemek istiyor bence. Şimdi arkadaşlar
Gerçekten çok dağınık anlattım ya.
Nuru Gana'nın kuzey kısmından. Gana aslında Hristiyan bir ülke, sadece kuzeydekiler, yani tabii her yerde Müslümanlar var, ayrı konu. Ama Müslümanlar ağırlıklı olarak kuzeyde. Nuru da o ağırlıklı olarak dedelerinin, atalarının Müslüman olduğu ve Müslüman olarak devam ettiği ülke, yani kısımdan. Yani Nuru'nun babası Müslüman bir hacı. Babasının babası Müslüman mıdır bilemiyorum ama onu
Şimdi geliyorum bak, Allah razı olsun, ağzına sağlık. Gerçekten buraya kesmeyeceğiz, böyle yükleyeceğiz.
nasıl özet?
Sıkıcı olabilir ama gerçekten şunu düşünün. Ama bunu anladığında gerçekten beni çok iyi anlayacaksınız. Böyle yani diyorlar ya, olduğun yerde geldiğin yerden önemli.
Üstüm kirli, kusura bakma, iş yapıyordum yani.
Nereden geldiğimi gerçekten anlayacaksınız. Ve bunu anlamanız için ben de bu hikaye bu şekilde, bazı hikayeler temel anlamadan gerçeği anlamayacaksınız. Şimdi babamı ya da dedemi Müslüman olmadığını söylediğimi bu açıdan getiriyorum size. Şimdi Tamale ineceğim şehir, yani kuzeyde en büyük şehir Tamale, benim büyüdüğüm şehir. Köy Cinlo, benim doğduğum köy, babamın olduğum köyde.
Bunu ben de ilk defa duyuyorum.
Şimdi bizim köyde yeni cami yapıyordu. Bak işte onu getiriyorum dini. Babam da köyünün liderlerden biri. Ve babam da istiyordu ki bu köyünün, bu cami, çünkü onlar da dini kabul ettiler, inandılar.
Nuru'nun babası kabile reisi arkadaşlar. Nuru'nun babası kabile reisi arkadaşlar.
Kabul ederiz demeyelim. O şimdi karışacak.
Reis.
Onu liderlerden biri. Çünkü kabul ederiz bambaşka bir şey. <laughs> Yani bambaşka bir şey.
Bambaşka.
O yüzden ne demek istemiyorum. Onda koltuk kısmında ve yeni kısmında. Babam köyünün liderlerden biri. Babam isterdi ki Nuru o kadar ton çocuğun arasında Nuru gitsin, yakın arkadaş diyelim, kankası diyelim yani. <laughs> Onun yanında yetiştirsin seni, sen köyümüze geldiğinde imam ol, bizi namaz kıldırsın. Benim köyümde ya da babamın yanında büyümemenin sebebi tek bu. Babam beni okumamı istiyor, hatta daha doğru net bir şekilde beni imam olmamı istiyor. Köyde gel bizi namaz kıldırsın. Dolayısıyla babam beni arkadaş ya da babalarının kurduğum bir bağ, soyu devam ettirmesi için beni Tamale'de Alaji verdi ve 19 ya da Amerika, Türkiye'ye gelene kadar onun yanında kaldım. Hatta hemen buradan girmiş olayım. 2015'inde ben onun ziyaretine gittiğimde 3. gününde rahmet oldu. Herkes köyde, bütün şehri adam beni bekliyordu diyordu.
Ben gittim, üçüncü gününde adam rahmetli oldu. Yani ben bildiğin Türkiye'de geldim, 2 sene okudum. İkinci sınıfa bitirdim. Gana'ya gittim, gömdüm babama ve tekrar Türkiye'ye döndüm. Öyle bir şey oldu.
Bu yanında yetiştiği babasından bahsediyor.
Evet.
Nuru Türkiye'de üniversite okurken babasını ziyarete gitmek istemiş. Yani kendi onu yetiştiren babasını ziyaret etmek istemiş. Babası onu karşılamış. Çünkü Nuru'yu çok bekliyormuş.
Ve bekledi beni. Bak sabah kuruna kadar kapıda bekledi.
Gerçekten çok bekliyormuş.
Hayat sen de kapıda bekledi.
Ve bağları çok kuvvetliymiş yani.
Evet, tabii.
Normalde onun kendi biyolojik çocuklarından çok fazla çocuğu var. Ama Nuru ile birlikte kalıyormuş. Aynı evde kalıyormuş. Aynı odada.
Hep onunla kaldım. <laughs> Hep onunla kaldım.
Ve Nuru ile çok iyi bir bağları varmış yani. Nuru öz oğlundan daha da böyle şeymiş onun için.
Evet. Çok bağlı. Çünkü oğullar şöyle, anneler var ya, tabii ki anne, anne her yerde anne annedir. Anne aç bırakmaz oğlunu, kıyafetini gider. Bak, ama ben kimsesiz çocuktum gibi. Benim annem o, babam da o.
Aynen o alerjini.
<laughs> Ve hep onunlaydı.
Onun da çok eşi var ve o eşleri kendi çocuklarına annelik yaptıkları için ve adam gerçekten çok iyiymiş ve çok saygıdeğermiş.
Tabii ki sahip çıkıyorlar. Çok iyi, Allah rahmet eylesin. Çok.
Nur yalnız kaldığı için o kendi annesiymiş gibi Nur'un her şeyiyle kendisi ilgilenmiş.
Hep, hep, hep. Ben de onu ilgileniyorum. Çünkü yaşlıydı. Hep beraber. Mesela çeşme su yoktur evde. Su almak için ben giderdim, su alayım getiriyorum. Bir zamanda bile hani bu kolera falan diyorduk ya.
Hı hı.
O fazla artırdığın zaman suda gölden, nehirden alıp geldiğinde kaynatıyorduk böyle suyu. Sonra kirle yok, kaynatmadan o şeyler, mikroplar kırılmıyor. Kolera hastalığı verebilir. Umarım olayı anlamışsınız birazcık. Yani şimdi çoğu şunu istemiyorum. Ha, Nuri'nin babası sahipsiz bakılmadı Nuri. Nuri'ye başka yere gönderdi.
Yok öyle değil.
Hiç öyle görünmesi istemiyorum. Çünkü babamı çok seviyorum. Babam beni alerjiye vermeseydi şu an belki 2 tane işim olmuştur. 10 tane, 20 tane çocuğum olmuştur köyde. Çok fazla çocuk yapıyor köyde. Neden? Çünkü köyde tek geçinme çiftçilik, tarımlık.
Bizim eskiden gibi, eskiden de öyleymiş.
Traktörler ve eskiden bak gerçekten Türkiye eskiden traktörlerle değil. Dolayısıyla sen bir tane oğlu ise problemdesin yani. Kızların o zaman yapacak ya da kızların kocalar gelip sana yardım eder. Çünkü öyle bir şey de var. Mesela kızı verdi ya, o senin ekime zamanında senin kayın çocuk mu oluyor, ne oluyor?
Hı hı.
Yani gidiyorsun kayınpederine yardım ediyorsun. Ama kendi öz çocuklar, oğullar olursa bilirsin ya, eskiden çok oğul zenginliktir yani. Bildiğin öyle eşitlenir. Çünkü daha fazla iş yaparsınız, daha şey yapar.
İşçileri büyütmek ve işçilik anlamında.
Yani o yüzden kültür öyle.
Ya bunu doğru ya da yanlış demiyoruz. Sadece biz kültürü anlatıyoruz.
Yok, kültür farklı. Aman aman.
Yani şimdi bunu siz doğru gibi aksettiriyorsunuz diyenler oluyor bazen. Ya da Nuru'nun işte annesinin iki tane eşi varmış.
Evet, bizi
Fatma sen bunu nasıl rahat rahat söylüyorsun? Benim yargılamak haddime değil arkadaşlar. Benim kayınpederim Ve kayınvalidem ve eşime olan saygıdan dolayı, eşim saygısından dolayı bu konuyu eleştiremiyorsa ya da bir şey söyleyemiyorsa benim hiç haddime değil.
yok.
Ve aynı yaşam standardı ve aynı yılda değiliz. Yani bunu anlamanız gerekiyor. Yani sonuç olarak gelişmeye çalışan bir ülke, belki de Türkiye'nin 50 yıl gerisinde düşünebiliriz.
Belki durumlar da artık böyle değil. Bakın benim burada izler var benim yüzümde. Eskiden her aile bunu veriyordu. Çünkü eskiden kabileler hep çatışma halindeydiler. Ve bu şekilde ayırıyorlar kabileler. Benim burada doğduğumda bana böyle izler vermiş. Bu Dagombaka beni temelde Ganalı her böyle iyi orijinal bir Ganalı beni gördüğünde kuzeyden geldiğini net biliyor bu çizgiden. Sonradan da biliyor bu Dagomba kabileden bir çocuk bu. Şu an bu yok. Yani 90'larda bunu veriyorlardı. 90'lardan sonra ya bir 2000'den sonra zaten hiç kimse çocuğuna böyle bir şey yapmıyor. Şimdi bana de diyecek misin şimdi ne kadar çirkin olmuşsun, çok kötü, baban da izzet dedi. Yok, zamanla öyleydi. Şimdi ben yüzüme hiçbir şey olmadan da belki kendim kabilemin tarafından bile öldürebilirdim. Anlıyor musun? Yani o durumu o zamanda kendinizi koymadan bunu anlamak çok zor.
O zaman şartlar onu gerektirmiş.
Gerçekten biri diyor o senin baba ne kadar vahşi, senin yüzüne böyle. Ama o zaman da öyle, bunlar hepsi beni korumak için. Başka için değil yani. Dolayısıyla durumlar artık değişti. Şu an bile Gana'ya gidiyorum. Arkadaşlar 12 sene oldu. Şu an durumlarda nasıl bilmiyorum. Bunu da kaç kere daha söyleyeceğim bilmiyorum artık.
Çünkü en son gittiğinde bile diyor ki en son gittiğimde bile çok o kadar değişmişti ki her şey.
Belki sıkılmışsınız söylememden de.
Mesela Nuru buraya gelirken büyük aileler tek bir evde yaşarmış, kendi bireysel yemeklerini yapamazlarmış falan. Gittiğinde herkesin kendi ayrı evi odası varmış ve herkes karı koca çocuk halinde yaşıyormuş. Yani o koloni halinde yaşama şeyi bitmiş ya da kızlar erkekler kendileri direkt evleniyorlar. Yani bizdeki gibi normal tanışıp aşık olup evleniyorlar.
Aşk olup evleniyorlar.
Eskisi gibi onlar falan yokmuş yani.
Ha tabii o zamanda da vardı. Şunu demek istiyor Fatma dediğinde ailece toplu yaşıyorlardı.
Ben geliyorum çocuklara bakıp. Değişiyor yani her şey.
Hala kalabalık ailelerdeyiz. Amca, amcanın oğulları, ne bileyim birlikte yaşanıyor. Ama ben temelde büyürken, tamam mı? Bak kendim evimde bahsediyorum. Bütün ev akşam yemek tek seferinde yapılıyordu. Bütün, bir akşam bütün ev aynı yemek yeniyordu. Ve kadınlar bazen iki grup grup yapıyorlar. Çünkü bir kadın bunu baş edemez. O kadar yemek yapma, o kadar bulaşık yıkama ve yemek de pişirdin ya. Büyüklerini odalara götürüyorsun yemeği tek tek. Dolayısıyla iki kadın falan paylaşıyorlar birbirine, sırayla yemek yapıyorlar. Akşam yemeği. Bütünlüktür. 2015'te ben gittiğimde artık Mesela ben evlendim Fatma'yla. Akşam yemeği sadece Fatma yapacak, sadece bizim için yapar. Diğer adam da eşi kendi çocuklarla için. Yani böyle bir bölünme artık oldu. Kim bilir bu şu an ne durumunda bilmiyorum. Gidip göreceğim ama ben büyürken hatırlıyorum, bizim yemek kase 5 kişi yiyorduk. 5 kişi arkadaşlar. 5 kişi etrafta topla yiyordu.
Bir köyden bahsediyor, haberiniz olsun yani.
Yok Tamal'de de Tamal'de de.
Tamal işte onu Akra gibi yani şehir merkezinden bahsetmiyor yani.
Ha tabii yani şey yok, böyle gelişmiş bir yerden bahsetmiyorum.
Bundan bahsediyor. Bu gelişmemiş bir yerden bahsediyor arkadaşlar.
Böyle benim dediğim yere odunla, çakmakla, ateşle üzerine şey koyup iki tarafta 3 tane taş üzerine tencere koyup yemek pişirdiğin yerler diyorum. Doğal gaz, tüp gaz, elektrik, kuka bunlar değil.
Yok yani.
Dolayısıyla değişiyor. Şimdi buradan bu video tek amacı, ben şimdi Tamal'a gittiğimde ama bu abin seni benzemiyor. Bu evet belki yetiştirdiğim ailenin yanındayım.
Onu çok anlamazlar.
Kendim ya bırak öyle olur mu abi?
Bütün Afrikalıları birbirine benzetiyorlar zaten bizimkiler.
Anlarsınız. Fatma diyor ki anlamazsınız da bence anlarsınız.
Anlamazsınız arkadaşlar. Bazen ben mesela Nuru babasının kopyası.
Bak Kasım görünce nasıl? Aynı kopya.
Nuru Kasım da aynı şekilde.
Evet.
Kasım yani abisi, babası o kadar çok benziyor ki babasıyla Nuru'yu yan yana görünce diyeceksiniz ki aha Nuru'nun yaşlılığı diyeceksiniz. O kadar çok benziyor.
Evet.
Ama şimdi bazen bana şey yazıyorlar. İşte Afrikalıların içinde kocanı nasıl ayırt ediyorsun? Yani siyah olan herkes aynıymış gibi düşünen insanlar ama
Değiliz arkadaşlar.
Nuru da Türkiye'ye ilk geldiğinde aynı şeyi söylemiş. Yani düşünmüş. Hepimiz birbirimize benziyoruz gibi gelmiş ona da.
Evet.
Çünkü o siyah yüzlere alışkın olduğu için ondaki farklılıkları ayırt edebiliyor.
Için.
Siz de beyaz yüzlere alışkın olduğunuz için oradaki farklılıkları ayırt edebiliyorsunuz. Nasıl uzmanım ama?
Hala sen uzmansın. Gerçekten çok doğru. Aynen. Mesela şu an Türkiye'de kimse hangi Türkler karıştırmıyorum size. Ama ilk geldiğimde bana da öyle geliyor.
Zamanla alıştıkça
O yüzden size de öyle gelmesi çok normal ama birbirimizi tamamen farklıyız. Yani şöyle arkadaşlar, dolayısıyla ben Gana'ya gittiğimde önce Tamale'ye ineceğim. Tabii ki orada ilk önce.
Temelde onu büyüten, yetiştiren ailenin yanına gidecek.
Uçak. Hı.
Sonra da orada abisiyle birlikte biyolojik babasının yanına, yani biyolojik babasının yanına köye gidecek.
Koya gideceğiz. Hı.
Köy, babası onu merkeze şu yüzden göndermiş. Köy çok küçük, orada hiç yapılabilecek, eğitim görebilecek durumu olmadığı için babası merkeze alaji, yani onu yetiştiren babasının yanına göndermiş.
Hala sadece ilkokul var.
Okuyabilmesi, kendini yetiştirebilmesi, ya imam olsun ya okusun, ikisinden biri olsun diye ve Nuri en son çocuklardan biri arkadaşlar.
Kaç? Babamın iki, <laughs> en son iki ya.
Mesela en son
<laughs> En son iki.
babasının 3 tane okuyan çocuğu var ve bu 3 çocuk da en son çocukları. Çünkü artık devir değişiyor ya zamanla. Devir değiştikçe babası da demiş ki şu an devir değişiyor ve çocukların eğitim görmesi lazım.
Gerçekten babam Allah hayırlı ömürler versin.
Onları merkeze göndermiş. Öyle söyleyeyim.
Gerçek.
Babası Nuri da o merkeze gönderilen Son yetişen, yani son çocuklarından biri babasının. Öyle anlatayım, daha çok iyi anlayacaksınız.
Çok iyi oldu. Yani bize bir atasöz vardı. Büyüğünün oturduğu yerde gördüğü, sen çocuk ağacının tepesine kadar bile çık göremezsin yani. Gerçekten mesela bunu bilmiyorum. İnanın ben de aracın evinde çok kolay bir hayat geçmedim. Hatta oradaki geçirdiğim yok, onu gidemem.
Hatta detaya girse çok çok zor bir hayat.
O evde kolay hayat geçirmedim. İngilizler de diyor ki seni öldürmeyen tek şey seni güçlendirir. Gerçekten beni oradaki yaşadığım ve tecrübelerimle beni çok iyi bir insan yaptı. Küçükken o zamanlarda neden ben annemin yanında değilim? Bunu üzülüyordum ama nereden bilecektim? Neden ben kendim babamın yanında değilim? Bunu üzülüyordum ama nereden bilecektim? Babam bunlar görmüş. Ve baksana hayatımız nasıl değişti. Ve ben buradan bu hayata, burada yaşadığımı onlara neler yaşatıyorum. Hele babam beni o kadar çocukların arasında beni bu yola çizdi. Sayende burada ne eller elde ettim ve onlara neler, onların hayatlarına nasıl dokundu. Ve şu an buradan kaç para buradan uçaklara veriyorum, gidip sadece babamı görmeye.
Ve bunu giderken bile bazen Nuru şeyi hesap ediyor hep.
Yani bunu gerçekten,
Yani ben burada uçakla giderken şu parayı vereceğim ama acaba onlara göndersem daha mı hayırlı olurdu falan. Hani bazen
gerçekten. Ama sonra dedik ben bunu senin söylemeni istemeyeceğim, kendim söyleyeceğim. Bazı şeyler arkadaşlar parayla, maddeyle paha biçemezsin onlara. Özellikle şu an zaten yeterince oradan istediklerini elimden gelince yapıyorum. Ama babamı bir daha görmeden, mesela bir gün burada Allah affedersin hepimiz, bugün de Cuma'dı, namazı hoca da bu hutbesiydi. Hepimiz bir günü ölümü tadacağız yani diyor. Bir gün hepimiz, ben de babam da. Ama ben şu an babama böyle gidip görebilme bir durumum varsa ve gitmiyorsam, madde durumundan dolayı, bu kadar paradan dolayı gitmiyorsan, gerçekten bu çocuklara aşkım olmamış olurum ve bu çocuklar bak belki de aynı yerde burada Amerika'da otururuz, evimize bile gelmez.
iyi bir örnek olmamış olacak.
Evimizin önünde bile geçmez. Bak inanamazsın böyle şey. Özellikle baba, anne. Dolayısıyla arkadaşlar babanızı, annenizi gerçekten sahip çıkın. Bunların yerine dolduracak hiç kimse yok bu dünyada. Bunlar hepimizden olan tek şey baban. Annen sadece bir olur. Baba sadece bir olur. Başka baba olamaz, başka anne olamaz. Yani bunlara gerçekten sahip çıkın. Ben çok şükür Allah bana bu Nasiha bu yollar gösterdi. Ben bunu görebiliyorum bu yaşta. Umarım tüm gençler de bu yolu bunu görebiliyorlar. İnşallah Allah nasip etsin, sağ salim gidip gelelim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bazen şey yazıyorlar işte Nuru memleketine gitmiyor, işte babasına annesine ziyaret etmiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi memlekete gitmek gerçekten çok büyük para. Para önemli değil. Ama şurada şunu hesap ediyor Nuru çoğu zaman. Ya tamam ben gideceğim ama şurada onların şu ihtiyacı var. Gitmek yerine bu parayı göndersem onlar için daha iyi olur. Yani bunu hesap ediyor.
Abim de öyle diyor hep, biliyor musun? Ama bu sefer dedim yok. Hala bana öyle diyor. Gelme diyor. Bir de bizim bazen aile durumlarına da kıskançlar da oluyor. Bunu biliyorsun, detay girmeme gerek yok.
Hı hı.
Ondan da korkudan abim ısrarla gelme diyor. Ve gelme diyor. Bunu yapalım, bunu yapalım baba. Bunu yapalım. Ama bu sefer hiç kimse, yani herkes hayır dediğinde bir tek evet diyen benim. Bir de eşim sağ olsun. Eşim de yok git. Çünkü fark ediyorsun zaten dedemiz Türkiye'de daha yeni kaybettik. Bak Allah başka, yani Allah'ın yolları arkadaşlar şaşırırsın.
Hı hı. Bir de şundan da gelmesi şey yaptılar. Yani nasıl söyleyeyim size? Nuru mesela o köyde babasının evini falan yaptırmak istedi. Babası onu da kabul etmedi. Yani o Nur'un üstüne gözler toplansın istemiyor. Yani öyle söyleyeyim size kısaca. Ya da Nuru köye geldiğinde Nuru'nun üzerine, yani şimdi köy için Nuru biraz daha farklı bir durumda. Yani ben yani beyaz bir kadınla evli ya da şu an Amerika'da. İşte bu farklı bir durumda.
Yani yabancı ülkede yaşıyor.
O yüzden hani sen benim evim, bizim evi yaptırma, gözler sana toplanmasın. Hani dikkat dikkat senin üstüne toplanmasın ya da sen işte buraya gelme, geldiğinde dikkatler gözler senin üstüne gelmesin. Yani bunu yani en kaba tabirle bunu söyleyebiliriz. Hani bunu falan da mesela istemiyorlar, kabul etmiyorlar yani.
Valla video bile ne başlık koyacağız biz bu video. <laughs> Çünkü aileden girdik bilmem ne.
Yani size kısaca söyleyeyim. İki tane ayrı babası var, iki tane ayrı ailesi, iki ayrı abileri var. Yani biri biyolojik, biri de yanında yetiştiği aile ama bir farkı yok yani.
Onlar da yok.
İkisini de babası ve ailesi olarak görüyor. İkisini de ziyaret edecek aynı zamanda. O yüzden iki farklı aileye gittiğinde yanlış anlayabilirsin. Ya bunlar kim? Hani bu babasıydı? Hani bu babasının abisiydi? Bu hangi abisi? Bu hangi abisi diye düşünebilirsiniz. Bence hiç anlamaya kafanızı yormayın çünkü ben de anlayamıyorum.
Evet. Anlamaya gerekiyor. Sadece bunları bilin, benim birazcık Alt yapımı mı diyeyim yani. Background information'ı falan bilin ve gerçekten buraya neden gitmemi ne kadar önemsedim. Çünkü gerçekten bu yolculuk çok kolay olmayacak. Ben kesinlikle biliyorum. Zaten iki pasaportumla görüyor musun onu?
Görüyorum.
İki pasaportumla buradan oraya, buradan oraya gideceğim ama bundan yani babamı görmeye, <laughs> şuna babamı el öpmek istemedim, söylemek istiyorum ama bizde el öpmek yok.
Açamıyor ama. Bir de sizden ricam arkadaşlar, yani oranın kültürünü oranın kültürü olarak anlamanız gerekiyor. Türkiye'deki kültürle karşılaştırmayın. Çünkü o zaman hiçbir şekilde kafa yorup anlayamazsınız. Hani farklı bir kültür tanıyoruz şeklinde izlerseniz videoları, yadırgamazsanız ve Nuru'yu ve ailesini kırmazsanız çok sevinirim. Çünkü ben de öyle izleyeceğim.
Arkadaşlar merak etmeyin, kırmazsınız ama tabii kesinlikle sonra ve gerçekten açıklayıcı ihtiyaç duyarsa kesinlikle açıklamaya çalışırız.
Sorularınız varsa sorabilirsiniz video yorumlarında.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.